Suruç, bu mahalle meçhul mu?
Hacı Ramazan Camisi.
Hacı Ramazan Camisi ve taziye evi. Su yok, elektrik yok.
Elektrik yok.
Biz ne haldayız bilmiyorsunuz, size bildiriyorum, bir rica ediyorum.
Namaz kılamıyoruz.
Bize ne, sabah namazı bile kılamıyoruz. Ceyran yok olduğu için.
Su yok.
Biraz bizi düşününüz. Sayın Valimiz, size bildiriyoruz.
Rica ediyorum.
Büyük ise ellerinden öperim, küçük ise gözlerinden öperim. Tek bir ricam var, bize su, elektrik aciline bize lazımdır.
Taze evet, taze evden zaten
Taziye evin şeysi yok, elektriği yok.
Elektrik yok.
Bu kadar fakir fukara ölüyor ama karanlıkta.
Su yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Bizim bir cenazemiz vefat ederken de su yok ki o cenazeyi yıkalım.
cenaze burada yakamıyor. Elektrik, elektrik.
Böylesine olmaz Sayın Valimiz. Cami, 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 taziye evimiz kötü bir durumdayız.
Perişanız.
Perişanık. Hocamız Allah razı olsun gidip geliyor, ezan sesi yok bile.
Perişanlık.
Ezan sesi olmasa bizim Müslümanlığımız nerede? Şeyimiz nerede? Bizi biraz düşünün, rica ederim. Tekrar rica ediyorum. Hadi Esselamu Aleyküm.
Ramazan, Ramazan, Ramazan gitti.
Beyxo.
Hadi bir sahibi.
Şanlıurfa Suruç ilçesindeki taziye evi şu anda kapalıdır. Sebebine gelince su yok, aydınlatma yok. Karanlıktır her taraf. Camide de aydınlatma vardır fakat ısınma yoktur. Ezan okuyoruz, gelen olmuyor ve imkan nispetinde buralara bir şeyler yapmamız lazım ki millet tekrar eskisi gibi namazına devam etsin. Cami cemaati sabah namazına yirmi beş, yirmi altı, on sekiz civarından geliyorlardı. Fakat ısınma olmayınca millet geri çekildi. Şu anda taziye evi kapalıdır. Camide de ben pazar günü dahi mesaiye devam ediyorum. Düşüneceğim, bir yol bulacağız cami cemaatine diyorum. Eğer yetkililer bize yardımcı olurlarsa inşallah eskisi gibi yine cami cemaati namazına devam eder. Çünkü ısınma olmayınca artı bir de taziye evi kapalıdır. Taziyenin suyu gelince, ısınma olunca, aydınlatma olunca yine eskisi gibi herkes dini inançlarına göre herkes ibadetini yapacaktır. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.